Merhaba arkadaşlar, 3 Ocak Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Galler Cumhur Premier Lig'de saat 22.45'te Pontypridd'le Bala karşı karşıya geliyor. Pontypridd'in son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet 4 mağlubiyet aldı. Haverfordwest'i 3-2 yendi. Penybont'a 1-0, Newtown'a 4-2, Cardiff'e 1-0, Aberystwyth'e 2-1 mağlup oldu. Bala'nın son 5 maçına baktığımızda 1 mağlubiyet 4 galibiyet aldı. Cardiff'e 1-0 mağlup oldu. Aberystwyth'e 3-0, Flint'i 1-0, Airbus'u 2-1, Caernarfon'u 5-1 mağlup etti. Galler Cumhur Premier Lig'de saat 22.45'te oynanacak olan Pontypridd Bala karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst. İngiltere Premier Lig'de saat 22.45'te Everton'la Brighton karşı karşıya geliyor. Everton'ın son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Crystal Palace'ı 3-0 yendi. Fulham'la golsüz berabere kaldı. Leicester'ı 2-0, Bournemouth'u 3-0, Wolves'u 2-1 mağlup etti. Brighton'ın son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Aston Villa 2-1, Manchester City'ye 3-1 mağlup oldu. Chelsea 4-1, Wolves'u 3-2, Southampton'u 3-1 mağlup etti. İngiltere Premier Lig'de saat 22.45'te oynanacak olan Everton Brighton karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.